Ziraat Mühendisi, Tarım Danışmanı ailesinden herkese selamun aleyküm. Değerli arkadaşlar, bugün sizlere biber bitkilerimizde bu yıl nasıl daha çok verim aldık ve biberlerimizin nasıl daha çok e, çiçek açtığını, biberlerdeki verim ve kaliteyi nasıl arttırdığımızı sizlere anlatacağım. Değerli arkadaşlar, bizler e, son birkaç sezondur bahçemize biber yetiştirmeye başladık ve biberlerde istediğimiz verim ve kaliteyi almak için birkaç temel nokta ben özellikle e, dikkat ettim. Her yıl farklı farklı metotlar uyguladım ama özellikle bu yıl uyguladığım metotlarda e, çok güzel verim ve kaliteler elde ettim. E, aslında daha iyi verim elde edebilirdim. Fakat şöyle bir sorunla karşılaştık bu yıl. İlkbahar aylarında aşırı derecede yağmur yağdı ve bitkilerimiz e, soğuktan etkilendi. Hava bayağı bir serin geçti. Biliyorsunuz ki bizler e, Kars Kağızman bölgesine üretim yapıyorum ben. Şimdi biberde yüksek verim nasıl elde ettim sizlere anlatmadan önce değerli arkadaşlar sağ alt köşede kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenip bize destek olmayı lütfen unutmayınız. Değerli arkadaşlar, e, biber öncelikle sıcak iklim bitkisidir. Yani ılık iklim. Soğuk iklimlerde kesinlikle gelişmez. Verim ve kalite elde edemezsiniz. Biberde öncelikle dikkat etmeniz gereken te temel sıcaklık ama şu şekilde de söyleyeyim. otuz iki derecenin üstüne çıktıktan sonra da e, biber bitkisine yeteri kadar gelişme olmaz. E, bir tık gelişim geriliği olur. Ve biber çok fazla nemi seven bir bitki değerli arkadaşlar. Ve biz de toprak nemini koruyabilmek için tavan örtüsü kullandık ve toprağın sürekli nemli kalmasını sağladık. Bu da biber bitkisinin e, kuraklıktan etkilenmemesini, hani etkilenmesini önlendi. Kuraktan etkilenmedi ve bitkileri e, toprağa dikmeden önce bol miktarda yanmış hayvan gübresi uyguladım değerli arkadaşlar. Yanmış hayvan, hayvan gübresi uygulayarak toprağın organik madde miktarını arttırdık e, ve bu da bizler için bitkilerin daha verimli olmasını sağladı. Bakın aynı şekilde burada da var değerli arkadaşlar kapya biberlerimiz. Normalde alt kısımda sivri biberlerimiz falan vardı, dolmalık biberler falan vardı ama onlar hepsi hasat edildiği için şu an onları sizlere gösteremiyorum. Bunlar hepsi benim kendi üretmiş olduğum, kendi tohumlarımdan yetiştirmiş olduğum biberlerim. Bakın şu an hepsinde hem çiçek var, hem meyve oluşumu var. Normal şartlarda şu an kapya biberlerimin aslında kızarması lazımdı. Fakat dediğim gibi ilkbaharın yağışlı geçmesi dolayısıyla e, bitkilerimiz biraz geç toprağa uyum sağladı. Ve şu şekil e, bir şeylere de dikkat etmenizi istiyorum. Arkadaşlar biber, domates, patlıcan bunlar aynı familyaya ait bitkiler olduğu için bunları aynı toprakta peş peşe ekmenizi istemiyoruz. Örneğin bu yıl bu alanda biber yetiştirdiyseniz bir sonraki yıl burada biber ve doma, patlıcan bu tarz şeyler yetiştirmek yerine yeşil fasulye yetiştirebilirsiniz ya da baklagil çeşitlerini yetiştirebilirsiniz. E, toprağın verimini arttırmış olursunuz, yani rotasyon yaparak. Bu da bitkilerin daha iyi gelişmesi, daha iyi verimli olabilmesini sağlıyor değerli arkadaşlar sizler için.
Ve bitkilerin gelişebilmesi için değerli arkadaşlar mümkün olduğunca özellikle örneğin çiçek aç. Mesela şu an çiçek açıyor tekrar. Bitkiler örneğin e, sayfamızda organik gübre içerikleriyle ilgili videolar mevcut. Onları izleyebilirsiniz. Toz hamur mayası gübresi olur, ısırgan otu gübresi olur. E, bu tarz organik içerikli gübreleri bitkilere uygulayarak bitkilerin daha iyi verimli ve daha kaliteli olmasını sağlayabilirsiniz. Şimdi son birkaç biber fidemizi sizlere gösterip ondan sonra videomuzu bitirelim değerli üyeler. Bakın şu şekilde arkadaşlar. Çiçekler çok iyi. Bakın hepsinde çiçek var. Sizler de yüksek verim ve kalite elde etmek için e, bizleri takip edebilirsiniz. Bir sonraki tarımsal içerikli videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.